Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda gene ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Tabii ki de arkadaşımla Civan ve Defne. Şimdi başlayalım diyorum ve Civan halletsin. Ne haber diyor. Çok iyiydi diyelim. İyi oyunda hangi savaşçı seçelim diyelim. Şimdi başlıyor. Bir oyun daha diyelim, hemen hazır verin herkes. Ee, ben Meg'i seçeyim arkadaşlar. Burada bana Kenji gelmişti. Hadi bakalım hazır verelim. Arkadaşlar sıkıntı yap. Ben Kenji'yi seçecekmişim. Ya yeter oğlum, hangisini seçeyim? Tamam Meg. Tamam. Hazır ver. Hemen hazır versinler. Arkadaşlar biraz, birazcık uzun verebilirler. Özür. Elmas kapmaca. Tabii ki de Civan verirse tabii Civan. Verdi hazırı. Şimdi başlıyoruz. İlk şeyimiz başladı. Turumuz yani. El Primo, Meg, Crow. Şimdi Civan ölme Civan. Şimdi ben onu öldürdüm. sekiz bit gel buraya oğlum. Gel buraya Nita. Nita Nita. Civan koruyun beni. Aha. Kesin öldük. Arkadaşlar azıcık değişik konuşabilirim. O kadar şu an stresliyim ki. Herkesi öldürüyorum valla. Öldürüyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm, onu da öldürdüm. Bir kez bir ölmedim be. Arkadaşlar. Şimdi Nita Nita öldürdüm onu. Arkadaşlar bu arada Civan da en iyi oyuncularımızdan biri. En çok onda var. Seviyorum. Yani. Civanito. Aha. Ölüyordu arkadaşlar. Arkadaşlar hemen verdim gazımı derken ya. Gaz diyorum. Çıldırdım ben ya. Öldürdüm onu. Arkadaşlar Brawl Stars'ta V S yapmak isteyenler gelsin. Yenerim her türlü. Edit yapıyorum arkadaşlar şu an içimden. Uy ölmedi. Uy. Öldüm. İlk vuruşumuz ölüyoruz.
Şimdi. Cimonito'da üç tane var. Defne. Heh, Defne'de sağ olsun bir tane var. Çok teşekkür ederim. yedi tane var. Hadi oğlum. Kaç oğlum. Kaç. Geri sayım. Geri sayım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitiyor maç. Durarak resmen kazanıyoruz. El Primo. Ve sekiz artı geliyor. Galiba görevimizi yaptık biz. Bakayım. Evet, görev yapmışız. İlk görevimiz geldi. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hemen şeyimizi ayarlayalım. Hangi seçeceğimizi. Savaş topu diyeyim ben. Ay, savaşçı seçiyor diyor. Savaş topu diyelim, hemen seçsin. Hemen başlıyoruz. Hangi savaşçı seçim diyor. Hemen ona savaşçı önerelim. Bunu önerelim. Onu seçtim. Boş ver. Hazır vermelerini bekliyorum. Verdiler hazır ve ikinci turumuza geçiyoruz. beşe beş savaş topu. Arkadaşlar tabi isterseniz gelecek arkadaşlarımla gene. Aldı. Öldüm ama benim bir canım daha var, biliyorsunuzdur. Ah be, şimdi öldüm. Hemen şöyle. Vur. Edgar geldi. Yoo, görüşürüz kardeş. Sen mi topu aldın Colt? Colt sen mi aldın o topu Colt? Öldürecekler. Ya neden yardım etmiyorsunuz? Attı. O adama helalsin. Adam iki yüz canıyla kurtardı adam ya. Aldım o topu. Edgar öldüremeyecek beni. Öldüremeyecek. Yes. Gene öldüm ya. Edgar'ı öldürdüm, onu öldürdüm. Ama olmadı. Hemen şimdi geçtik. Hiç kaybetmemizi istemiyorum. Defne aldı şimdi topu. Defne gidiyor. Defne order ordura gidiyor. Defne gidiyor. Order ordura. Ordura ordura. <laughs> Atamıyor.
Sen ne? Kime vuruyorsun sen? Edgar sen kime vuruyorsun? Arkadaşım yardım et. Ama beş kişi olduğu için iki tanesi üç tanesi fazla. <gasps> Ha yes. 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 sekiz bit. sekiz bit öldürün. Yoksa o beni öldürecek. Ver pas. Helalsin. Hayır. Çok yanlış bir şey yaptım, özür. Yersek benim yüzümden yeriz. Yemedik. Hadi. Hadi arkadaşlar gelirse de pardon arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Öldürdüm onu ben. Öldürdüm vallahi billah. sekiz bit. Öldür. Civan koş oğlum. Civan neden sen onu seçtin acaba Civan? Civanito. Şimdi öldürdük. Defne öldürdü. Gidiyor Colt. Aa, şimdi karakterime dönüştüm ve gol. İlk golümüzü atıyoruz. on saniye kaldı ve kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Hayır. Ne oluyor? Hayır. Neden hareket etmiyorsun? Hayır. David neden hareket etmiyorsun ama yendik. sekiz kupamız daha geliyor. Hemen etkinliklere bakalım. Bu sefer de soygun yapalım. Hemen tabi seçerse, görürse bir şeyler alıyordur şu an. <laughs> Etkinliklere bakıyor, soygun. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar bir kez daha Knockdown oynayalım. Videomuz bitsin. Neye bakıyor acaba? Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Siz videoyu ilerleterek geçebilirsiniz tabi. Ben bekliyorum onları. Ah, hazır herhalde. Şimdi Defne hazır. Aa, Defne gidiyor. Arkadaş, ilk arkadaşımız gidiyor. Civan'la ikimiz kalıyoruz. Çok iyiydi diyoruz. Hadi şimdi hazır verelim.
Şimdi bakalım. Civan takımdan ayrıl, davet et. Arkadaşlar yanlış yazıyorum şu an, anlarım. Hemen bekliyoruz arkadaşlar, hadi. Ben takımdan ayrılıyorum arkadaşlar. Şimdi onlar da çıkar zaten. Çünkü gidiyor. Ah, Civan'ı davet edelim. Geldi. Soygun yapalım. Hemen hazır verelim. Defne aramızdan ayrıldı. Ama biz Johnito'layız. Şimdi Poco'yu seçmiş adam ya. Bunu öldürdüm onu. Ah. Bu arada özel gücüm geldi. Atlayalım mı üstüne? Şöyle arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Öldürdüm onu. Öldürdüm. Hemen şöyle. Arkadaşlar arkadan da bir daha ses gel- gelirse özür diliyorum. Hemen vuruyorlar. Karşı takım orada Nita var gene. Hayır hayır hayır, öldürdüm. Ben öldüremedim. Şurada bir kişi mi var? Gus var şurada. Gus. Gus'ı öldüreceğim mi? Öldürdüm ama. Vallahi vuramadı Nita. Ya neden ölüyorum ya? Bugün vallahi çok şanssız. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Beren diye bir arkadaşım daha var. Onlar da aynı şeyde. Arkadaşlar onlar da. Ee, arkadaşlar arkadaşım hesap sürekli siliniyor. Ee, kiti falan vardı, silindi. Bir tane de hesap oluşturdu, gene silindi. Ne oluyor arkadaşlar? Siz yorumlarda yazın neden olabilir diye. Şu an o bir yapmayı bir şeyler deniyor. Bilmiyorum ama. Atlayamadım. Koşuyorum şu an arkadaşlar. Koşuyorum. Benimkini de götürüyorlar. Hemen vurdum. Benim gölgesi.
Hop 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 hop. Hadi hayır hayır, öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Billahi öldürdüm. Aha, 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 öldüm. Ama kırk altı kaldı. yirmi saniye kaldı. Hayır Gus vurma Gus. Gaz vurma gaz. Ya boşuna kullandım. Buraya saklanacağım arkadaşlar. En kalitesi ben de var. Ve öldüm. Çünkü arkadaşı geldi, o da vurdu arkadaşlar ya. iki bir ve kazanıyoruz. Ve son turumuz knockout olsun. Aa, knockout bir de tek hesaplaşma. Şunu açalım. Hadi tek hesaplaşma. He, çok var. O yüzden çift yapacaktık. Hemen çifte basalım. Ve hazır vermesini bekleyelim. Savaşçı seçiyor. Savaşçı seçiyor. Edgar. Arkadaşlar gene Roblox kapandı. Brawl Stars oynuyoruz vallahi ya. Çok kötü oldu. V P N'le de giremiyoruz ya. Şimdi başlayalım. Öldürelim şunu. Hemen şunu kıralım. Hemen o gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Sen beni öldüremezsin zaten. Öldüremezsin çünkü ama arkadaşın geldi, o yüzden öldürdüm. Allah Allah. Ya öldük. Hemen öldük. Knockdown yapalım. Hemen hazır versin, verdi. Civan, Civan. Edgar çok güzel karakter ya. Aha Mortis. Gel Civan gel. Buraya. Civan ya. Tam ultim gelmişti. Hepsini öldürecektim. Ya saklanma Mortis ya, ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun? İlk öldük. Ondan sonra ölmeyeceğim. Ultim geldi çünkü. Öldürdüm, öldürdüm, onu da öldürdüm. Bir sıkıntı yok, onu da öldürdüm. Kimse benden kaçamaz, merak etmeyin. Yani, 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 yani.
Dur. Sen beni mi öldüreceksin sen? Hadi eyvallah. Hadi eyvallah kardeş. Ve bu da son tur. Colt. İçine doğdum. Helalsin. Vallahi helalsin. Ben de saldırdım ona ve maç bitiyor. Ve son videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.